Hotamış su toplama göletinin üzerindeyim. Bu suyun neden gelmediğini, yani su depolama, Hotamış su depolamanın üzerindeyim. Şu anda baktım ki hiçbir şekilde burada suyla ilgili bir şey yok. Bazen söylentisi oluyor. İşte su geliyor, geldi, öyle bir şey hiç yok. Yani demek istediğim olay şu. Bu kadar yatırım yapılmış, bu kadar hizmet verilmiş, su neden gelmiyor? Bunu özellikle bu bölgenin çiftçilerimiz, vatandaşlarımız, biz muhalefet partileri olarak da bizlere soruyorlar. Biz de bunu dile getirmek için bugün buraya gelerekten yolumuz düştü ve burada bu canlı yayını yapmak istedik. Yani vatandaşın dertlerini, arzularını, sıkıntılarını. Bölgemizde çok büyük bir su sorunu var. Bu suyun neden gelmediğini soruyorlar. Duyduğumuz kadarıyla Bağbaşı Barajı'na Avşar Barajı'ndan gelecek olan Hadimi Tüneli'nin on sekiz kilometresinin on üç kilometresinin delindiğini, beş kilometrede kaldığını söylentisi var. Ama buradan neden bu su sürekli, sürekli gelmediğinin nedeni artık bunu devleti yönetenler, ilgililer cevap vermesi gerekiyor. Yani burada vatandaş çok mağdur. Konya ve Karaman olaraktan yüz bin hektara tekabül eden alan suyla kavuşacak. Yani su olmazsa hayat olmaz. Ve burada da özellikle Konya, Karaman tarıma dayalı ekonomi ve sanayisi. Şayet burada bu su biterse, tarım biterse ne olacak? Fakir, zengin toprakların fakir bekçileri olacağız. Onun için buradan özellikle yetkililere, ilgililere, devleti yönetenlere, özellikle Cumhur İttifakı'na, buradan milletvekillerine, kıymetli diğer yetkili devletin birimlerine, herkese görev düşüyor. Bunun bir an önce dile getirilip, çalışıp, bu suyun buraya getirilip üç milyona tekabül eden Karaman Konya nüfusunu bu susuzluktan, bu girdaptan kurtarılması için gereken yapılması lazım. Bir diğer konu ise yani bu bölgenin Cumhur İttifakı'nın milletvekilleri olaraktan neden bu konuya eğilip de bir an önce hızlandırıp suyun buraya KOP projesinin tamamlanması olmuyor? Bir de Sayın Bakanımız var, bölgemizin çocuğu. Neden burada özellikle bu suyun gelmemesi sebebi ne? Bununla ilgili ne çalışmalar yapılıyor? Tabii sadece kulaktan dolma bilgilerle burada özellikle kıymetli hemşerilerimiz.